Bir zamanlar güneşin en sıcak gülücüklerini gönderdiği şirin mi şirin bir mahallede oyuncu ruhlu ve bir o kadar da düşünceli Berat adında küçük bir çocuk yaşarmış. Bir ikindi vakti bahçelerinde arkadaşı Kerem ile neşeyle koşuşturup top oynarken Berat'ın kontrolünden çıkan top yanlışlıkla komşusu Şerife teyzenin pencere kenarında duran incelikle işlenmiş ahşap bir kuş evini yere düşürüp kırmış. Berat'ın kalbi bir an duracak gibi olmuş. Yüzü bembeyaz kesilmişti. Ne yapacağını şaşırmış, kimsenin görmediğini düşünerek kırıkları öylece bırakıp kaçmak gelmiş içinden. Ama o anda annesinin Allah, emaneti koruyanı ve doğruyu söyleyeni sözü kulaklarında yankılanmış. Derin bir nefes alıp titreyen adımlarla Şerife teyzenin kapısını çalmış. "Teyzeciğim," demiş mahcup bir sesle. "Oynarken yanlışlıkla kuş evinizi kırdım. Çok üzgünüm." Şerife teyze Berat'ın dürüstlüğüne hayran kalmış, gözleri şefkatle parlamış. "Canım Berat," demiş. "Kırılan kuş evi telafi edilir ama dürüstlüğün paha biçilmez. Gel bakalım, belki beraber tamir edebiliriz ya da yenisini yaparız." Berat, teyzesinin yanından ayrılırken içini dolduran tarifsiz bir huzurla doğruluk ve sorumluluk duygusunun verdiği güvenin en değerli hazine olduğunu öğrenmişti.